Dünya İmparatoru İbrahim Tatlıses'ten gelen haber herkesi şaşırttı. Yeni bir aile üyesini daha kabullenemeyen Tatlıses sevenlerini korkuttu. Ard arda çocuklarını evlendiren şarkıcı mal varlığını kimseyle paylaşmak istememişti. Aldığı haber karşısında çılgına dönen İbrahim Tatlıses yaptığı açıklamada herkesi şok etti. üç yıl önce dillere destan bir şekilde aşk yaşadığı Yasemin Şefkatli ile dünya evine giren İdo Tatlıses mutluluğunu paylaşmaktan çok korkuyordu. Nazar olmaktan çekinen İdo güzel haberi de sevenlerinden saklamak istememişti. Her şey annem içindi diyen İdo büyük tepki topladı. Bildiğiniz gibi birçok evlilik yapan İbrahim Tatlıses için her zaman Derya Tuna farklıydı. Hatta diğer çocuklarıyla zaman zaman arasın mal varlığı için açılsa da İdo Tatlıses'in yeri her zaman başka bir yerdeydi. Oğlunu evlendiren Tatlıses İdo'dan bir erkek evlat bekliyordu. Geçen günlerde Yasemin Şefkatli'nin hamile olduğu haberleri yayılmış ancak çiftten konuyla ilgili herhangi bir açıklama gelmemişti. İbrahim Tatlıses bir magazin programında gelini Yasemin'in hamileliğiyle ilgili konuştu. Sevgili gelinimden erkek bebek istiyorum diyen Tatlıses'in isteği oldu. Tatlıses, Yasemin ikiz bebek bekliyor. Bebeklerden biri kendisini saklamıştı ve iki gün önce kendisini gösterdi. Yasemin iki buçuk aylık hamile. Çocukların cinsiyeti erkek. Derya Tuna haberi öğrendiğinde gözyaşlarına boğuldu. Çok mutluyuz dedi. İdo Tatlıses ise her şey canım annem için. O bir torunu olsun istiyordu. Allah'ım da bize bir değil iki tane erkek evlat verdi. İbrahim Tatlıses ise benim için kız da erkek de aynı ama erkek çok başka. Çok sevindim bu habere dedi. Bizler de güzel çifte hayırlı olsun dileklerimizi sunuyoruz. Ayrıca Yasemin Şefkatli'nin ikiz bebeklere hamile olmasından ötürü aniden evde tansiyonu düştüğünün ve hastaneye kaldırıldığının bilgisi geldi. Bizler de aileye Allah'tan şifa, bir an önce çocuklarını kucaklarına almasını diliyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.